Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Güzel oyuncu Demet Özdemir'in yeni fotoları geldi arkadaşlar. Çekimden olan fotoları sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, güzel oyuncumuz Demet Özdemir ve Can Yaman uyumunu herkes biliyor. Aynı zamanda Can Yaman ve Demet Özdemir'in en güzel fotolarını sizler için bir araya getirdim. Şimdi ise sizleri videoyu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.